Arkadaşlar merhaba. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün Minecraft oynuyoruz. Hayır, no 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 no. Bakmayın. Eşyaları silahlandırabiliyoruz. Aklınıza gelmeyecek bütün saçma eşyaları özel bir çekiç yardımıyla silah haline getireceğiz. Ve bakalım bu şekilde oyunu bitirebilecek miyiz? Eğer daha fazla Minecraft ama videoyu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Bu çiçek benden size gelsin. Buraya ekiyorum. Bir sonraki videoda bu çiçeğe bakacağız. Merhaba köyüm köyüm güzel köyüm, nasılsınız? Çok sağ olun, ben de iyiyim. Ekmeklerinizi çalmaya geldim. Ha, ha. Ve ayrıca bu videoya eğer like atmazsanız bu golem ölür. Like atmadınız değil mi? beş tane demir verdi ha. Köyün hemen dibinde yıkık portal bulduk. Çok da işimize yaramaz ama şuradan bir tane obsidyen evet işimize yarayabilir. Bu zırhlar neymiş ya böyle, baksana. Tamam, zırhları zırhlarımızı da giyelim. Hatta bu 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 Türkçeyi unuttum. Hatta bu botu da yanımıza alalım ki diğeri de kırılırsa diye diyecektim. Bunu söylemem on beş dakika sürdü. Şimdi bizim birazcık kömüre ihtiyacımız var. Ve tabii ki de gelmişken demirleri de alalım. Belki lazım olur. Ve bizim bu kömürlerle bir tane kömür bloğu yapmamız lazım. Şu anda da özel çekicimizi yapabiliyor olmamız gerekiyor. Silahlandırma çekici kazandık. Bir eşyayı silahlandırmak için sağ tıkla. Eşyanın yerde olması lazım. Ee, tamam o zaman ateş topunu atıyorum ve sağ tıklıyor. <laughs> Oho, bu ne lan? Oha, bu çok uzun bir şey. Alev kılıcı. Sağ tıklayarak bu kılıca sahip olmayan canavarlara ateşe ateş aldıran bir kılıçmış. Öyle bir şey yazıyor. Alevlendiriyormuş. Ve aynı zamanda da magma ışını da ateş edebiliyormuşuz. Ve envanterimizde durursa alevden zarar almıyormuşuz. Yani bizim buradaki ateş koruması dörde hiç ihtiyacımız yok. Çünkü ateş direncimiz var şu anda zaten. Tamam, birazcık daha demir toplayalım o zaman. Yani bu şekilde yaparsak... Ana, Nether'a dönüştürdük lan burayı. Oha. Aha geldi bizim deney. Aa, kendi kendine ölüyor ve ona bir wither efekti veriyor sanırım. Ve yavaş yavaş ölüyor. Aa, ölmedi. Sağ tık. Oha, ne oluyor burada? Allah, ben ölüyorum. Ben niye ölüyorum? Tamam, elimde tutmam gerekiyormuş. Elimde tutmazsam boku yiyoruz demek ki. Ya da bilmiyorum. Az önce garip bir şekilde hasar yedik ama o neydi? Zombi yok oldu. Eşyaları bile gitti. Lavdan hasar yiyecek miyiz? Yo, yemiyoruz. Güzel, sıkıntı yok. Oo, düz vuruşunu da bir deneyelim bakalım bu iskeletin karşısında. Güzel. Merhaba Enderman. Burada olmaman gerekiyordu, üzgünüm. Ölür müsün? Teşekkür ederim. Artı bir Ender Pearl'le başladık bu videoya. Oo, elmas bulduk. Ve bizim hala demir kazmamız bile yok. Tamam hadi bu elmasları almazsak olmaz bence. O yüzden demir pişirme vakti geldi. Fena bir yere bulduk. Bu ne? Artık elmas toplayabiliriz. Pis Creeper. Hadi be. Aa, yanlış kılıcımı attım. Yanlış kılıcımı attım. Çekilir misin? Kılıcımı alacağım. Ee, öl lütfen. Oo, bir tane daha elmas bulduk.
Bu sefer atmam. Bir şeyleri daha silahlandırmamız gerekiyor. Bence en iyi silah baruttan yapılır. Ne diyorsunuz? Barutu bence silahlandırabiliriz. Deneyelim bakalım ne gelecek. Barut fırlatıcı geldi. Basbayağı bildiğin roket, sağ tıklayarak roket atıyoruz. Ve aynı şekilde de olduğumuz yeri patlatmak için de eğ- eğilerek hasar almadan olduğumuz yeri de patlatabiliyoruz. Tamam, önce olduğumuz yeri bir patlatalım. Şurayı patlatalım. Oo, oo, bunlardan hasar yiyordum az kalsın. Burada birazcık korkuyorum bunu kullanmaya ama hadi deneyelim bakalım. Artı bir de bizi de biraz geri atıyor çok güçlü olduğu için. Bunu bir canavarın üzerinde denememiz gerekiyor. Hadi gidelim. Aha. Elmas da var. Bu ne? Aa, örümcekler var. Tamam. Örümcekleri patlatabiliriz o zaman. Aa, spawner gitti lan. Oğlum spawner gitti lan. Ben spawner gitsin istemiyordum. Olsun, sıkıntı yok. Seni şöyle bir kez daha patlatalım. Çok özür dilerim. Elmasımızı da alalım. Ve lavın içerisinden buradan gidelim. Kardeşim siz buradan bir uzak durur musunuz ya? Gel gel siz de gelin, siz de korkmayın. Iskaladım ha. Tamam, bununla vuralım kafasına. Allah! İnek bile saldırıyor bize, yardım edin. Bizim şimdi Nether'a gitmemiz gerekiyor. Oo, lav havuzu var burada. Burada portalımızı yapabiliriz. Kardeşim yanlış işe sataştın, üzgünüm. Aa! Ee, tamam. İşime yaradı denilebilir. Tamamdır, portalımız hazır. Çakmağımız da hazır. Aa! Altıma sıçtım, ne alaka? Ben uyuma kararı ver veriyorum şu an. Tam şu an uyuyacağım. Bir de yağmur sesi sinirimi bozmaya başladı açıkçası. Siz bir uzak durun benden. Aa, lavın içinde yanarsın böyle. Aa. Sen de geberir misin lütfen? Bir şeyler daha geliştirelim ya. Ne bileyim, redstone al. Redstone'u geliştiriyorum. Ne verdi bize? Sandık verdi. Sağ tıklayarak doğal şartlarda oluşan bir sandık oluşturabilirsiniz diyor. Yani etraftaki loot sandıklarını oluşturuyoruz galiba. Mesela bundan ne çıktı? Aa, portal şey sandığı çıktı bundan. Tamam. Obsidyenleri alalım. Başka? Bir daha bir daha bir daha bir daha. Bu çok iyiymiş. Üzerinde durduğun blok hava bloğu değil mi? Neyse, anlamadım anlamadım. Bir daha. Oo! Daha çok obsidyen hiçbir işime yaramıyor. Demir miğfer. Hayatımda ilk defa demir miğfer dediğimi fark ettim bu arada. Demir kaskı demir miğfer olarak kullandım. Hayatımda bu bir ilkti galiba. Peki havalı bir şey çıkma ihtimali var mı? Ekmek mesela. Ender Pearl falan işimizi görebilir bence. Oo, bu ne? Demirci şap... Demirlere bak lan. Boş sandık. O kadar şey ihtimalden boş sandık çıktı. Güzel, tatmin olana kadar bir şeye full sandık açacağım. Bir şeyden tatmin olana kadar. Bir tane elmas. Altı elma iyi sayılır mı? Ben, bence sayılmaz. Bence sayılmaz. Tabii ki yine de alacağım. Bu galiba iyi sayılır. Oo, büyülü altı elmada duruyorum o zaman arkadaşlar. Bayağı bir şey açtık. Yani işimize yarayabilecek bir tane koruma dört ayakkabı. Bir tane de kask var. Ve tabii ki de ençli altın elma. Tamam, yeterli yeterli. Bu kadar sandıktan gayet iyi. Tamamdır. Bir tane elmas pantolona paramız yetti sadece. Son bir şey yapacağım. Bir saniye bir saniye. Şunu da, şunu da yapalım. Şunu da yapalım. Bu ne yapıyor? Orada yapamıyorum. Orası <laughs> biraz şey oldu. Bu ne yapıyor? Bunu deneyelim bakalım.
Asa. Sağ tıklayarak etraftaki canavarlara zehir verebiliyoruz. Bir sürü seçeneğimiz varmış. Bir eğilerek yaparsak bundan gönderiyoruz. Ve Ve şunlar bakın birazdan zehirleniyor ve ölüyorlar. Artı bir de şunların arasında kalıyorlar. Tamam, diğer tuşunu da içeri girince deneyeceğiz. Yani Nether'da. Hadi girelim. Oo, baya iğrenç bir yerde doğduk bu arada ha. Oha, hiç de iğrenç bir yerde doğmamışız. <laughs> Yanımızda Fortress var oha. Bir şey diyeceğim. Mükemmel bir taktik yapıyorum. Hazır mısınız? Biz lavdan hasar almıyoruz. O yüzden fall damage yememek için şurada bir lava atlayabiliriz bence. Bence gayet mantıklı. Ölüyordum. <laughs> İşe yaramıyordu, az kalsın. Hiç de derin değilmiş şu. Merhaba çirkin mi çirkin Fortress. Blaze'leriniz nerede? Merhabalar merhabalar, çok üzgünüm. Siz bana hasar veremiyorsunuz değil mi? Çünkü çünkü benim kılıcım beni ateşten koruyor. Birileri bana ateş mi ediyor? Evet. Bekle, sen şimdi bittin. Tok! Ne yaptım? Hmm, sanırım yakınımda olması gerekiyordu. O zaman al bunu. Al bunu, bir yerlerine girsin. Ne yapıyorsun orada? Eyvah, bu hiç iyi bir fikir değildi bu arada. <laughs> Ben ona nasıl saldıracağım? Dur bakayım. Şöyle ateş edemiyorum. Aa, sıkıştılar burada mallar. Dur ya, şunu da kırayım şunu. Aradan vurabilir miyim sana? Ah, şuradan biri bana hala saldırıyor ya. Sen sen ölmeyeceksin mi? Oha, bana bir şey Lan uzak dur lan. Sen nereden geldin bakayım? Gel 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 gel, tamam hadi gel. Gel. Tak! Bu öyle bir şey ki ölüp ölmediğini anlayamıyorum kimsenin. Neyse ya, Blaze çubuğumuzu alıp gidelim hadi. Yeter sekiz tane sanırım. Şimdi Enderman avına gitmemiz gerekiyor. Bir şey diyeceğim. Sandığımızı Nether'da kullanırsak hiçbir farkı oluyor mu? Ne bileyim, Nether'a özel bir sandık olur belki diye düşündüm ama sanırım öyle bir şey olmuyor. Ama daha fazla ekmek neden neden olmasın, alalım. Demiri de alayım. E belki çubuk da lazım olur. Oo, altın avuç. Ne işime yarayacak bilmiyorum. Niye oğladım bilmiyorum. <laughs> Daha da çok obsidyen. Süper süper. Oo, free be şey kazma. Sıfır kazma. Benim iki kullanılmıştı. Yok, sanırım sanırım hiçbir işimize yaramayacak. Hadi şu Blaze'i de öldüreyim de gideyim. Bir elmas daha bulduk. Duramıyorum bu arada sandık açmadan. Çok keyifli sandık açmak. Tamam tamam hadi bu sondu. Gidiyorum. Ama gitmeden önce bizim bir tane Ender Pearl'ümüz var. Ta video başında bulduk. Bunu geliştirebiliyor muyuz? Geliştirebiliyoruz. Buna ne oldu be? Baktığın yere ışınlanmak için eğil diyor. Oha, ve on saniye boyunca bu Ender Pearl'ü sürebiliyormuşuz. Yani şuraya gitmek istersem bunu sürüyorum. Oha oha, dur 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 dur. Ben bununla ölürüm. Net bilgi. Kesin bilgi, ben bununla ölürüm. Neyse neyse neyse. Ölmemek için elimden geleni yapacağım. Nereye ışınlanabilirim ki? Ee, şuraya gidelim. Enderman'lerin biyomu neredeydi ya? Görmüştük az önce orayı. Ha, benim sandıklar burada. Pardon pardon Blaze'cim, çekilir misin? Heh, oraya kadar ışınlanabilir miyiz? Hadi deneyelim. Olmuyor galiba. Tamam, önce şuraya. Yavaş yavaş yavaş. Sonra şuraya. Süperiz süperiz süperiz. Sonra şuraya tam. Of, harika harikayız. Emek emek. Sonra tam şu ağaca. Aa! Merhaba. İyi misin? Ben de iyiyim. Geber lan! Ver! Pearl'ünü ver lan bana! Ver Ender Pearl. Aferin.
Tamamdır. Nether'dan almamız gereken her şeyi aldık. O bir Ender Pearl daha. on dokuz tane de obsidyenimiz var. Bu demek oluyor ki gidip portalımızı aramamıza hiç gerek yok. Eksiksiz bir Nether portalı yapabiliriz. Neredeyim lan ben? Oha, ametist yerinde doğdum. Ametist alalım bir tane. Ametisti silahlandırabiliyor muyuz? O, o, olmadı. Ametisti silahlandıramıyormuşuz. Bundan silah olmazmış arkadaşlar galiba. Tamam, okyanusun ortasındayız. Ama hiç sıkıntı yok. Bizim Ender Pearl'ümüz var. Şuraya götür beni. Bunun uçması burada nasılmış bakalım. Oo, çok iyi. Ama baktığımız yöne götürüyor bizi. O yüzden o yüzden biraz sıkıntı. Hani süremiyoruz. Attığımız yere doğru gidiyor. Bir yere çarpana kadar veya on saniye boyunca. Tamam, envanterden rastgele bir eşya seçiyorum. O piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Demir külçesini attım. Demir külçesini geliştirdim. Ve bize ne verdi? Demir kaya verdi. Sağ tıklayarak fırlat, blokları ve canavarlara hasar verir diyor. Sağ tıklayarak fırlattım ve o o oh my god, bu ne? Bu ne? Gönder aşağıya bakayım. Süper süper, bunu çok beğendim. Keşke Nether'da kullansaymışız bunu ve artık sonsuz kumumuz var. O ben buradan nasıl çıkacağım ya? Bloğum yok. Hop. Ha. Hop. Ya. Hop. Heh. Tamam tamam, şaka bir yana artık End'e gidebiliriz. Ne tarafa kardeşim? Bu tarafa. Tamam, o tarafa doğru Ender Pearl'ümüzle uçacağız şimdi. Hazır mısınız? Tam olarak şöyle. Uuu, çok iyi. Hiçbir şey yapmama gerek yok ha. Keşke sonsuza kadar gitseydi. Allah çarptı. Çok iyi, çok başarılı bir item. Doğru mu getiriyor bizi? Birazcık yoldan yoldan şaş, şaşmışız. Hiç de iyi bir yerde değiliz. Burası ne ya? Aa, geldik tamam. Nerede diğer o Ender Pearl nereye düştü ya? Onu da alalım. Tam on iki oldu. Hiç hoşuma gitmedi bu rakam. Tamam ya, bir şey olmaz. Yetiyor zaten. O zaman o zaman ben burayı kırıyorum. Kimse yanlış anlamasın. Çok özür dileyerekten burayı kırıyorum. Umarım portalı kırmayız bu arada. Ee, Stronghold, Stronghold'u gördüm. Stronghold'u gördüm. Biraz sıkıntılı bir Stronghold. Çok çok fazla e, suyun dibinde gibime geldi. E, kapıyı açın lütfen. Portal nerede? Aha, ses duyuyorum. Portalı çok hızlı buldum. Oha. Hiç bu kadar hızlı bulmaya alışkın değilim bu arada, biliyor musunuz? Ve evet, gözlerimiz tam yetti gerçekten. Dolandırılıyorduk az kalsın. Öleceğimizden değil ama yatağımızı şuraya koyalım bir biz. Tamamdır, silahlarımız hazır. End'e gitmeye hazırız. Ve bakalım ejderi nasıl yenebilecek miyiz? Tabii ki yeneceğimizi siz de biliyorsunuz. Eğer yeneceğime inanıyorsanız tam şu anda videoyu beğenmeniz gerekiyor, biliyorsunuz değil mi? Tamam, Ender Pearl'ümüzle gidelim. Ben Enderman'im he, yanlış an- Enderman'im ben de sizdenim, ben de sizdenim. Şimdi neyle patlatsam bunu? Bu ne yapıyordu? Oo, Enderman'e çarptı. Pardon. Şöyle bir daha deneyeyim. İşe yarayacak mı? Yok, bu patlatamıyor. Ama bunu sağ click denememiştik. Şu Enderman'in yanında bir deneyelim bakalım ne oluyor. Enderman sinirlendi. Kaçtı. Patlatsam şöyle. Çok iyi. Patlatabiliyoruz güzel. Aa! Tamam, onu da patlattık. Bir de şundan atayım mı bir tane? Ne oluyor bunu atınca? Oo, Bu da patlıyor. Ve hayvan gibi de bloğumuz oldu. Buna, bununla yapabiliyor muyuz? Bununla da yapabiliyoruz. Her şeyle patlatabiliyoruz. İnanılmaz güçlüyüz. Şu anda sen boşuna savaşıyorsun Ender, Ender ejderhası. Beni bir yukarı götür bakayım. Bak şimdi harekete bak. Tak! Tak! Beni şuraya şuraya götür. Süper, süper. Şimdi şunu patla. Bir şey oldu sanki bana. Tamam, bir şeyim yok, bir şeyim yok, bir şeyim yok. Şunu patlat. Bakın şimdi M L G hareketi izlesenize. Şimdi böyle gideceğim. Şunu patlatacağım. Yapamadım, ölüyordum. <laughs> Patlatamamışım bile. Geri gidiyorum. Bir saniye, beni götür. Beni götürün. Çok sinirlendim şu anda. Tamam. Tamam. Uf. Tamam, bu sefer yaptım. Bu sefer yaptım ama gerçekten ölüyordum az kalsın. Aa, şunları sinirlendirdim galiba ya. Gidin lan buradan. Hepinizi zehirliyorum. Oğlum gidin lan buradan. Beni sinirlendirmeyin. Ejderha. Calm down, come bro, come. Come bro. I kill you, come. Harbi dinledi lan beni. Enayiye bak. Tam önce kafana şundan bir tane atıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Şundan bir tane atıyorum. Arana girebilir miyim? Araya girdim, araya. Oo, bu çok iyi vuruyor. Bir de zehirleyeyim seni. Ejderha zehirlendi mi? Tüh ya, zehirlenmedi. Sanırım ejderhayı zehirleyemiyoruz. E siz ne istiyorsunuz be? What, what do you want ya? Ölün hepiniz, yanın o zaman. Ejderha. Oğlum neyle öldüreceğiz bunu? Canı gitmiyor. Tek atan bir tane eşyamız yok mu? Aa, bununla kendimizi patlatabiliyorduk. Doğru. Şöyle tak diye patlatabiliyoruz. Tamam, bunu da deneyelim. Bunu da deneyelim. Aşağı gel lan. Geliyor, geliyor, geliyor. Şuraya götür beni. Tamam, kendimizi patlatacağız. Kendimizi. O beni patlatıyor lan. Patla lan ejderha. Eyvah, hiçbir şey olmadı diyecektim ama oldu oldu. Yakacağım şimdi. Kılıcımı attım. Bir saniye ejderha, gitme bir yere. Kılıcımı alam alamıyorum. Kılıcımı alamıyorum. Çekilir misin kılıç? <laughs> Kılıcımı alamıyorum lan. Çekil dedim sana. Oha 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 oha. Galiba kılıcımı patlattım. Yo. Kılıcımı alamıyorum. Kılıcımı verin bana. Şerefsiz, her şey senin yüzünden oldu. Her şey senin yüzünden. Git buradan. Seni sevmiyoruz. Kılıcımı geri ver. Kaskımı geri ver. Bunun bedelini ödeyeceksin. Pislik ejderha. Bir canın var zaten. Gel gel aşağı gel gel. Sana bir yumruk atayım gel lan. E bedrockları falan da kırmışım. Hadi gel. Gel gel, korkma gel. Eyvah dur lan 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 dur. Oğlum oğlum bak git, sen daha sütü sübiyensin bak git. Arkadaşlar ejderhayı kesem kesemiyorum. Aha. Yumrukla böyle bitiririm ya, kafana ağzına vururum işte. Kafana ağzına vurdum aynen. Kılıcımızı feda ettik ama ejderhayı yenebildik. Ve portalı da tekrardan eski haline döndürdük oyunu kazandığımız için. Elinize sağlık. Başardık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.